Kızım hoş geldin. Sen de mi güneşlenmeye geldin? Minnoşum. Ay güneş kremimi de almış. Ben şöyle yat, uzan. Güneş mi geliyor? Dur. Gel çantayı biraz çekeyim gel. Ha? Tamam şimdi gölge. Gel yanaşabilirsin. Koy kafanı. Koy kızım kafanı. Aha bir tane daha geldi. Gel. Hadi sen yat, sen onu boş ver gel. Şöyle gölge yapayım sana ben. Hı? <laughs> Geldi yanımıza uzandı güneşlenmeye. Akıllı bıdığım benim. Kızım. Gümüş görmüşsün ama tamam mı annem? Bilseydim sana da bir havlu getirirdim ben. Bilseydim sana da bir havlu getirirdim kızım.
Ya sevmiyor.
Sen yine mi geldin? Hoş geldin. Sürekli havlumuza gelir. O da oraya yattı. <laughs> Çok yakın olunca çıkmıyorsun ama. E verdim ekmek, neden yemiyorsun? İlla kendin alacaksın ha? Bunlar da sahilin güzellikleri. Keyif mi yapıyorsun? Sahile karşı. Kızım ekmek yer misin?
Sıra var yani. Ve sırayı görsen tam bir freak show yani. Şey binersin böyle couple'lar, tamam mı? Erkeğin elinde zincir var. Zincir kızın Kafasındaki tasmaya gidiyor. Ve böyle dolaştırıyor falan. Böyle kediler. Bu en basit.
Minnoş daha buldum. Afiyet olsun, sen de mi acıktın? Anam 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 al. Ellerimle beslerim seni. Tamam acele etme. Senden başkası yok zaten burada. Gümüş gibisin aynı sen de. Al kızım. Sen onu yersin, balıklı sandviç o gümüşün. Afiyet olsun.
Evet, olması lazım.